Giriş yap oğlum. Şu anda açık.
Merhabalar. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi biz bir tane arkadaşlar Bed Wars oynayacağız. Eğer oyunlarınız varsa oynayabiliriz. Ama
Yorumlarınızı yazmanız yeterli.
arkadaşım da bir şey söyledi.
Nerede benim sesim gitmeyebilir, sen yine de söyle. Çünkü
Bir tane söyleyebilir misin?
benim sesim gelmeyebilir yani uzakta ya.
Ben de senin sesini duymadım ya onun için.
Ha, şey diyorum. Eğer oyun önerileri varsa yorumlara yazabilir ve Bedwars içeriklerinin gelmesini istiyorsa like atıp abone olabilir.
Şimdi bir şeyler satın alacağız. Alacağız.
Umut yatağı kaplar mısın?
Kapları. Tabii.
Ben de rush yapacağım.
Tamam. Benim beklerse biri yanlış kaplamış. İstersen sen bu blokları al. Hı? Alacak mısın blokları?
Ben yapıyorum.
Yanlış koymuş da.
Evet. Alırım.
Tamam.
Nerede? Blokları aldın mı sen? Ben kırıyorum ya.
Tamam, kır sen, ben de koyayım o sırada.
Ha, bunu alıp koydum. Umut hayat nasıl? Biraz anlat oğlum bir şeyler. Video bozulmasın.
Arkadaşlar, hayat sıkıcı, boş. Ne dolu ne boş. Senin hayat nasıl gidiyor?
Şey, yaşıyoruz bir şey.
Dedi ki yaşıyoruz bir şekilde dedi arkadaşlar, bilmeyenler için. Abone olup öyle değil mi? Abone olup like atın.
Bana sorma, kendileri.
Abone olup like atmayı isteyenler abone olabilir. Biz kimseye abonelik zoruyla yaptırmıyoruz. İstediğiniz bir oyun varsa da yazabilirsiniz. Ama iki kişilik olsa iyi olur. Çünkü biz arkadaşım geldiğinde oynarız. Değil mi?
Hı. Evet, tek kişilik de olabilir yani. Şu anda şey hani benim olmadığım günler de oluyor.
Mantıklı, evet. Ben biraz zırh çekip geliyorum.
Bence zırh çekme. Direkt yani. Ben de mesela hiç zırh çekmedim.
Ben bir tane uçuç alayım o zaman.
Bence 3-3'e de gerek yok. Ben de 3.
Tamam. O zaman ben bir kılıç çekmiştim. Onunla.
Aa, bana vuruyor. Abi geldiler abi.
Abi geldiler abi.
Geldim Umut yanına.
Arkamda mısın?
Geldim bak. Önde. Ben geldim. Ha yok, sen fırında değil misin? Umut ben o yolu yapan değilim ki.
Sen hangi yolu yaptın?
Bekle, dur bekle, ben de geliyorum.
Arkadaşlar ok almayı unuttum. Çok beynim yok tabii.
Hı. Öyle deme.
Çok.
Kendine Ölmedi.
Arkadaşlar arkadaş kızdı bana biraz.
He?
Arkadaş kızdı biraz bana. Akılsız dediğim için kendime.
Kendine şey yaptım mı? Neredesin? Ha evet, o yolu ben yaptım. Bekle ben de geleyim.
Tamam.
Ok falan aldın değil mi?
Aldım aldım. Bak.
Tamam, o gelen benim işte. Bak hatta oluyor.
<laughs> Geliyorum.
Tamam.
Tamam hadi başlayalım.
Hadi bakalım şimdi beyler Bismillah çekin.
Bismillah.
Allahu Ekber deyin, kılıcınızı alın. Koşun.
Osmanlı savaşlarına gidiyoruz.
Allah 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 Allah. Saldırın.
Saldırı var. Var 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 var.
Abi sen neyse. Oo, ben burada oo. Burada bura bura Umut.
Ben bir tane öldürdüm.
Ben de. Neden lan?
He?
Oo, ben ikincisini de öldürdüm.
Ha, tamam biri gitti.
Ben öldüm. Umut gidip yataklarını kırsaydın ya.
Kıramadım, onun vakitim olamadı.
Ha, tamam.
Su vardı ya.
Sorun yok, sorun yok. Sorun yok. Sakin olalım. Bu oyun her zaman sakinlik ister.
Arkadaşlar
Oğlum oyun bana bedava şey yapıyor. Bak Umut, bak hiç altınım yok değil mi? Ha geçti ya.
oyunun adı ise Bed Wars. Yüklemek isteyenler yorumlarda belirtelim biz yine de ne olur ne olur.
Yorumlar hepsini yazarsın değil mi Umut?
Evet yazarım. Bu arada istediğiniz bir oyun varsa ama arkadaşlar silahlı olmayacak. Yani silahlı oyun oynayamıyorum.
Ama benim kendi kanalımda yok. PUBG falan da var kanalım.
Ben PUBG falan oynayamıyorum. PUBG lütfen yazmayın, tamam mı arkadaşlar? Annem izin vermiyor çünkü.
Oğlum benim kanalım. Yakında ben de kanal açacağım ya. Benim oraya bir PUBG isteyebilirler.
Neredesin?
Ben de fırındayım.
Fırındasın. Ben şu anda çek.
Fırının nerede olduğunu biliyor musun? Bekle bekle, ben beraber gidelim.
Tamam. Ben bir tane uçuş aldım, ne olur ne olmaz.
Ben hiç uçuş almadım, hadi gidelim. Ay düşüyordum Umut. Baksana neredeyim?
Aha.
Hadi öndeyim önde.
Neredesin? Burada.
Allah.
Az daha gidiyordun. Sen altın mı çektin?
Oyun bana kendisi verdi ya.
Ben bir yanlışlıkla altın elma almışım.
Benimkisi oyun kendisi veriyor. Yani her oyuna hani daha yeni yükledim ya telefonu. Benim telefonum değil ya. Bana bedava verdi o yüzden.
Allah, ok savaşı.
Beyler ben Rush'a gittim.
Tamam ben de arkana geliyorum. Dayanmaya çalış. Yatak.
Ölüyorum.
Yatak. Yataklar yatağımız kırılmış.
Ah. Abi yardım et abi.
Arkadaşlar Roblox oy.
Yardım et. Yardım edin. Yatak kırılmış. Ben öldüm, seni izleyeceğim.
Nük nük. Arkadaşlar bu oyunda birbirini izleme de var.
Gel lan. Oğlum bana kim vuruyor? Oğlum bana kim vuruyor? Hayırdır lan? Oh, kaç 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 kaç. Kaç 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 altın elmayı. İyi, atla atla atla.
Allah. Ha, çiçim vardı.
O yüzden ben atladım. Canımı kurtarmak için.
Ben dedim ki bu niye atladı?
Zor durumdaydım ve şu anda altın elma gerek. Dur ben şunları kırayım bari.
Umut adamın canı bir, adamın canı bir.
Hani? Hayır.
Ha ölmüş. Pardon. 0 can. Ha.
O sonunda öldürdüm.
3 canım var. Umut kır. O kırılmıyor sanki.
Ha, bir blok daha çekmişler. Ha.
Ne yapıyorum?
Saklanmam lazım. Yeah. Oğlum iki canım var. İki canım var. Canım var. Canım var.
Nasıl lan?
Kim bize vurdu?
Oyundan çıktım.
Hı.
Geliyorum. Ha.
Arkadaşlar niye oyundan çıktınız derseniz biz şimdi şey yaptık. Çıkıyoruz. Sonra evet, aynı takıma gelmek için.
Aynı takıma gelebilmek için.
Yayını bitireyim mi?
Hı? Yok lan kalsın. Güzel böyle 3-4 tur atak işte ya.
Hı. Arkadaşlar sadece bu videoyu, sadece bu oyun oynamayacağım. Başka oyunlarımı da oynayacağım.
Bu uzun videoların ilki arkadaşlar. Yani şey yapmayın hani yakında benim de kendi kanalımı açacağım. İsmini daha belirlemedim. Yani ismini belirleyince şey yapacağım.
Peki şöyle bir iş. Peki şimdi şey sorayım. Arkadaşlar biz şimdi arkadaşım geldiğinde ikimiz video çekeriz değil mi?
Hı, ikimiz çekeriz zaten.
Kanka benim yüklenmedi.
Hayır ben yanlışlıkla lobiye dön demişim. Çıkış dememişim. Kusura bakma.
Arkadaşlar niye böyle oldu derseniz yanlışlıkla oldu.
Yani kusura bakmayın. Hani zaten biz galiba videoda burayı keseriz.
Bırak.
Yakında ben şu Ramazan bitsin. Ben de kendi kanalımı açacağım. Allah izin verirse.
Ben Ramazan'da açacağım bunu. Ben bütün gün çekerim.
Yani Ramazan bitsin ki hani oruçlu olmayalım.
Ben bazen tatilde falan çekeceğim ya.
Ben de tatilde çekeceğim. Çekeceğim. Hayır ben her gün çekeceğim. Ama Ramazan'ın bitmesini bekliyorum. Kanalı açmadım ya ben daha.
Ha, doğru.
Umut'cum sen yatağı kaplar mısın benim için?
Kaplarım.
Tamamdır benim için.
Dur bir tane daha vardı, onu da atayım.
Bu arada kelimelerime dikkat etme, tamam mı?
Tamam. Biz böyle arkadaşlar biz böyle şakalaşıyoruz.
Biraz da alınmayın.
Alamıyorum. Tamam. Bir tane arkadaş da beni şu anda bana yardım ediyor.
Tamam. O ne kaplıyor? Ha, aynen.
Mesela bak adam biliyordu. Yani kapadı. Mesela ben bir tane takıma gelmiştim bir tane.
Hı?
Ya, ben diyorum taş koyuyorum. Adamlar kırıyor. Bu o şeyden kırıyor.
Yün.
Yünü aynen.
Ya ne koyuyorsun abi?
Yani ben kırıyorum, o kırıyor. Ben kırıyorum, o kırıyor.
Abi bir şey koydular ve benim önümü kapattılar. Oğlum az önceki koyan adam şimdi bunu koydu. Ne anladım anlamıştım. Geri git geri.
Git onu kır, git kendi kır.
Sen hayır şuraları kapattı. Adam burayı.
Ama zırh çekmeye çıkar. Ben de zırh çekmeyeceğim.
Tamam ben hiç zırh çekmiyorum.
Ben zaten çıktım.
Tamam ben o zaman tamam.
Sen de kılıcını yükselt. Ok mok al gel.
Ben kanki 9 tane bloğum kaldı. Arkadaşlar biz yalnız kankiyiz.
Aynen öyle yani. Yani bir yandan ama yani kuzeniz. Yani orası öyle.
Hem kuzen hem kanki.
Bir tane kişi öldürdüm.
İyi helal.
Helal. Şimdi başa gidiyorum ya. Ben gazete oynuyorum ya.
Tamam ben o zaman kılıç alıyorum.
Sarı kırıldı.
Tamam bir tane ok aldım.
Sarıyı kırdım.
Tamam. Ben bir tane ok aldım.
Yavaş yavaş patates peşini.
Kılıcımı güçlendireyim mi?
Aa, ulan bana burada kaç kişi saldırıyorlar biliyor musun? Bana şu anda bir takım saldırıyor. Aha. Oo, ben de vurdum. Hop yat aşağı. Hepsini ben öldürdüm.
Sen neredesin?
Ben o sarıları bitirdim.
Şimdi amacımız yeşil.
Hı. Gel benim yanıma.
Neredesin? Ben burada ortadayım.
Sarılardayım.
Yani şuradasın.
Hı hı. Hemen oradayım.
Ha, gördüm seni.
Ben sarıları kendim indirdim biliyor musun?
Al. İyi yapmışsın.
Ne yaptım biliyor musun? Bana gittim yataklarını kırdım mı? Bana gitti 4 kişi bir anda saldırdı. Allah çarpsın.
Aa!
Düştün mü?
Düştüm.
Gelirsin mi? Rengi sana söyleyeyim gel. Kırmızı.
Ama kırmızılar ölmüş ki.
Kırmızı. Ha, kırmızılar gitmiş. Bitiririz biz de.
Ha kırmızılı geliyor. Kırmızılı geliyor kanki.
Nerede?
Bunu.
Ben de kırmızılardayım.
Ya yine düştüm. Bu ne abi? Oğlum ben ölmüyorum düşüyorum.
Kırmızı
Bu ne lan? Ölmüyorum düşüyorum.
Sen de kırmızı. Sen de.
Yeter lan. Yeter lan. Oğlum bizim yatak aşağı.
Yat aşağı. Tamam. Bir tanesi daha gitti.
Al gitti. Tamam. Geçti günler. Yatağımızı kırmaya çalışıyordu ya. Biz son anda öldük.
Şimdi Umut.
Hı?
Sen bizim yatağın oraya git. Ben de bizim yatağa geliyorum. Yani bütün takımlar gitmiş ya.
Niye?
Sadece bizim yatağımız kalmış. Kendi yatağımızı kırıyorlar.
Tamam eğer benim düşersem adamdan şey çıktı. Uçuç. Adam öldürdük, uçuç çıktı.
Tamam. Tamam, ben bir tane yeşilliğe
Şimdi biz ne yapacağız?
Sen yatağı koru, ben geliyorum.
Tamam. Sen hangisisin? Bu.
Geliyorum bak, bir tane orada yeşilli kesiyor. Tamam.
Ha, bitti onlar. İşi bitti artık.
Ben böyle kaçıyor la bu. Bedwars'ta kaçmamak lazım. Savaşın.
Ve ama canını alsa kaçın.
Aynen öyle.
Ben
Umut bu arada orada kendi şeyini, zırhını güçlendir. Oyunu sadece ben sana başında güçlendirdim. Buraya kim bunu koydu?
ne kim koydu ben? Hocam kırmayın lan, kırmayın. Kim kırıyor? Blok kırmaya çalışıyor.
Bak şurada düşman vardı, o kırıyor.
Neyi kim koydu?
Su. Hı. Ben mi koydum? Kırmayacağım. Merak etme.
Evet ben koydum. Düşman gelirse diye.
Ben suyu kapattım ha. Tamam. Var ya burada şu anda altın gelsin.
Ha, yeşili geliyor. Yeşili geliyor. Geleceği varsa göreceği de var diyorsun.
Hı. Gelmiyor, gidiyor ya.
Kaçak. Kaçak mı?
Şaka ne alakası?
Hani kaçıyor espri olsun diye.
He, <laughs> Umut ya şimdi anladım.
<laughs>
Neyse komik. Bak kafamı şey yaptım. Elmas. Gözüküyor mu sana?
Bakayım sen neredesin? Ha buradan gördüm. Şimdi biz burada kalacağız değil mi?
Yani bizim yerimiz burası.
Blok istiyor musun?
Hı?
Blok.
Yok. Bana 500 tane var.
Ve yine de vereyim mi? Çünkü bende fazlalık oluyordu.
Ben de bir şey yapamam ki oğlum.
Yatağımızı biri kırmış lan.
Oğlum kim kırdı?
Yeşilli kırmış.
Oğlum nerede ki? Göremedim ki.
Oğlum nerede? Arkada ben gördüm.
Bakayım.
Şimdi gördüm. Kır lan kır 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 kır. Dur geber. Dur kanki.
Bana hasar veriyor. Umut.
Aa, oğlum yanıyorum. 4 tane elmas çıktı. Ay 4 tane elmas. Zümrüt. Yeşilli vardı ben gördüm. Demek
Ben de diyorum ki niye kırılmıyor? Tahtayı şeyle kırmaya çalışıyorum ya. Tahtayı gitmişim kazmayla kırmaya çalışıyorum Umut. Ben de.
kanka 4 tane zümrütüm var. Ne alayım?
Tamam.
Yani benim
Bana versene, ben şey yapayım. Elmas alacağım mı?
Emre 4 tane var. İşine yararsa yaramaz.
Ya.
4 tane zümrüt çıktı. Abi ben koyuyorum.
Dur bir dakika geliyor.
Tamam ha.
Nerede?
Şu sandıkta.
Sandıkta mı?
Eyvallah.
Tamam, şimdi sen onları şey yap.
Güçlü yumurtası falan da bırakmışsın.
Onlar lazım olur diye bıraktım ben.
Tamam. Teşekkür ederim Umut.
Rica ederim.
Umut 2 dakika koru, ben şuradan bir tane daha alıp geliyorum. Kılıcımı elmas yapayım.
Tamam. Ben burada ne yapayım?
Bekle. Ne yapacaksın?
Kanka ben şunu koyuyorum. Düşman gelirse bize şey yapacak. Uyarı verecek.
Tamam koy.
Koydum.
Şöyle gidip koyarsın.
18 altınım var. Ne yapabilirim?
Kendini şey yap. Mesela. Mesela ben şu anda kendimi elmasa kasıyorum. Arkadaşlar bu arada benim kanalda yakında açılınca haber gelecek. Umut'a söyleyeceğim. Haberini versin. Yani benim kanalda
Kazandık arkadaşlar bu arada.
gelecektir. Uğurlu geldi.
Bizim takım iyiydi. Bana göre bizim takım bayağı güzeldi.
Biz de ama iyi oynadık.
Hı. En çok sen iyi oynadın.
Yok hayır, bizim takım da iyiydi kanka.
İşte sen ve yani ben biraz katkı sağladım. Ben eşya verelim.
Yani sen eşya da önemli Umut.
Ben eşya verdim.
Ay benim araşa geldin.
Ha, bir iki tane öldürdüm. Sen 4-5 tane öldürdün. 1006.
Bir dakika takım şey yapmış otomatikman. Ona koyacağım bir dakika.
60 olabilir. Tamam.
Video ne alemde?
Video şu anda hazır.
17 dakika. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Şey yaptım. Parti oluşturduk da. Yani o da uzun sürdü. Şimdi
Arkadaşlar o da sesi oyundan geliyor yalnız.
benim telefondan geldi. Mesaj geliyor da benim telefonum. Bir dakika. Pardon.
Sorun değil. Merak etmeyin, ben farklı videolar da çekerim. Siz ne isterseniz ben yüklerim. Sevmediğim oyunları silerim. Oynamadığım, çok oynamadım. Bunları silerim.
Benim telefonuma mesaj gelmişti arkadaşlar. Hemen bakalım.
Ha, tamam.
Benim telefonum hızlı açılıyor ya. Bu açılmıyor ya. Arkadaşlar bu arada bu benim kendi orijinal şeyim değil. Hesabım değil. Umut maç başlayınca bana haber.
Maç başladı. Bırak. Kankim dedi. Hatta biri kaplamış ya. Yarısını kaplamış.
Ha, tamam.
O ya niye öyle kaplıyor kanki, baksana bir ya.
Ne kaplasana sen de ya.
Ben de bir şey, ben daha blok almadım.
Bu harita güzel ya. Ben bu haritayı seviyorum. Sen seviyor musun?
Aa, kırmızılı geldi. Oha. Kırmızılı geldi. Kırmızılı. Kırmızılı geldi. Kırmızılı. Geberdi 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 geberdi.
Tamam.
Geberdi.
Umut her şeyi tekrarlamayı zırh çekme ya.
Ha?
Zırh çekme diyorum.
Tamam. Sen neredesin?
Arkadaş ben fırındayım.
Fırında ne yapıyorsun?
Fırında ne yapalım? Blok alacağım.
Ha, blok mu alıyorsun?
Blok alıp rush'a gideceğim ben.
Dur, kılıç.
Arkadaşlar bu arada benim kanalda da Bed Wars gelecek. İlk benim de videom Bed Wars olur. Ya da PUBG olur. Yani Bed Wars gelecek benim de. Ama benim kanalım da daha açık değil. Hani Ramazan bitince, bayram bitince açacağım Allah izin verirse. Hani benim şeyde geyik muhabbeti falan, şakalar hepsi olacak. Abi alın ya. Umut.
Hı hı.
Hazırladın mı eşyalarını?
Ha, bir tane ok aldım.
Umut bir tane ok niye aldın? Ya. Bunlar kaşınmadı mı?
Kaşındı. Aa, kırmızılarla rush'a gittim ben.
Al. Umut'un bana hediye verdiği şeyleri kullanacağım ben. Gittim, üzerime gittim.
Aga be.
Altın set çektim.
Geber. Aga be, geberdim.
Aga be, takılır. Kaçıyor, kaçıyor, kaçar.
Kırmızılarla tek başıma rush'a gidersem böyle olur.
Kırmızılar çok beraber oynuyor ya.
Aynen böyle. Rakip de böyle. Tek başıma.
Rakibe çok beraber. Oğlum kaşınma lan.
Oğlum bir de bunlar beraber oynayınca daha kötü. Tek başına bütün adama dalmak daha zor.
Aa, ya oğlum ya.
Ha, geldiler geldiler abi. Abi.
Geldiler mi?
Aa, ben düştüm.
Yoklar ki.
Yani geldiler derken yanıma geldiler.
Umut.
Ben Araş'a gittim de.
Kanka geliyorlar.
Araş'a geldim.
Aa, lan oraya kim delik açtı bıraktı?
Ha?
Ya şuraya kim delik bıraktı?
Ben değil. Yemin. Yemin ediyorum.
Sen yaptın demiyorum ki. Kim açtı diyorum.
Ben açmadım. Onu biliyorum. Ben niye açayım?
Bak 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 deliye bak. Ben buradan gidiyordum. Düştüm.
Demek ki o açmış. Değil mi?
Ben bilmiyorum kimin açtığını yani. Bilmiyorum ilk kişiye girsem mi girmesem mi?
Ben kırmızılara gittim.
Ben de.
Ha, tamam hadi gel gidelim.
Ben kırmızı rush'tayım şu anda.
Aha gel lan buraya moruk. Moruk. Ben onları oyalarken sen yatağa kır. Tamam mı? Birini geberttim. Gel lan.
Bunlar artık yataksız.
Tamam.
Yataksız şövalye.
Aha geliyorlar.
Şövalye mi?
Ha geliyorlar geliyorlar geliyorlar.
Yataksız oynuyorlar.
Ben kırmızılar.
Aa, bana arkadan vurdu. Git ya arkaladı. Hop yerde.
Aha sadece biz kaldık. Aa oradalar.
Umut sen base'de bekle, biz geliyoruz.
Ha, ben...
Oğlum benim çok acayip uçuyorum.
Oğlum ben öldüm. Birkaç kişi geldi. Adama baksana inşallah. Düştü.
Oo ben de uçtu aldım.
Uçuş mu?
Ama adamlardan. Bak şimdi
Ben uçuş alsam mı almasam?
Evet, şimdi şuradan şöyle.
Ben bir tane uçuş aldım.
Tamam. Al.
Çünkü o lazım oluyor düşersek falan diye.
Hayır, ben de direktmen düşürürüm.
Aynen.
Düşmek istemiyorum. Baba bak, burada sanki hiç gözükmüyor. Kardeşim hareketi yanlış yapıyorsun.
Çak çak çak.
Ya bu video uğurlu geldi ya. Biz normalde hiç bin alam, çok az bin alırdık.
Bugün çok, çok win aldık.
Bugün 2-3 binimiz var. Güzel gidiyoruz. Ben bu maçı
Allah Allah eğer Allah izin verirse böyle devam edeceğiz. Ben oyun başlayınca sana söylerim.
bu maçı zaten kapatın.
Ha tamam, maç başladı. Yeşiliz biz.
Tamam.
Yeşiller olarak.
Bir bak ben yeşil miyim? Benim karakterimde de var.
Bakayım nerede? Ha, daha sen gelmemiş. Gel gel.
Ben yeşilim, evet. Artı inşallah ben de, evet aynı takımdayız. Ben de bu. Gel gel.
Ben bu kaç 4 4 10 ha tamam. 24 tane bloğumuz var. Benim şu an taş yanlış blok. Arkadaşlar yanlışlıkla yanlış blok koydum.
Ne?
Blok koymuştum yanlışlıkla.
Ne?
Onu. Yanlış blok koydum. Çünkü bu Netherite taşından sonra en iyi taşlardan biri. Buraya kim attı?
Netherite'den önce. Netherite'den sonra. Hayır, evet Netherite'den sonra. Benim kafa yerinde yok.
Değil mi?
Değil mi?
Yok, senin kafan iyi. Benim kafa biraz saçma.
Hayır. Sen doğru dedin, ben yanlış dedim. Evet.
Üstlere doğru mu koyayım, altlara doğru?
Kanka yani çok yol yapmaya gerek yok. Tek bir yol yetiyor. Var sen demedim ha.
Üste doğru mu yapayım, alta doğru mu?
İstediğin gibi yap.
Her yerden kazacaklar zaten.
Aynen. Ama bence kazanmazlar. Kazarlarsa da zaten biz yine video sayesinde win alabiliriz.
Ha.
Ya biz normalde Umut'la kötü oynuyorduk.
Ha, aynen.
Yani her oyunda kavga ediyorduk bu oyunda. Her maçta.
Aynen.
Şu anda full win alıyoruz.
Bazen şu anda hatta küsüyorduk. Bazen
Yani küsme kadar yoktu ya o kadar. O kadar çok küsmüyorduk da.
birkaç kere küsmüştük.
Evet, birkaç kere evet.
Sen neredesin?
Kırmızılarla rush'ıyım.
Başa gittin. Dua ediyorum. Senin için. Aa, mavileri gördüm.
Beddua mı yoksa normal mi?
Ha?
Beddua mı yoksa normal mi?
Beddua etmem ben asla.
Ben de şakasına soruyorum.
Tamam, ben mavi gördüm de ona gittim şu anda.
Biz yeşiliz değil mi?
Yani biz yeşiliz. Aa, mavi burada. Oha, adamlar kırmızı mavi bana daldı. Bunlar düşman mı arkadaş?
Kırmızılar artık yok. Yasak. Hayır lan.
Tamam şimdi.
Kırmızı kanka, kırmızıyı gördüm mü öldür.
Tamam, geberdim bil.
Geberdi.
Evet, şimdi kırmızı yok arkadaşlar. Kırmızı artık benim elimden öldü.
Artık en önemli şey mavi.
Onlar öldü.
En önemli şimdi bizim için mavi değil mi?
En önemli bizim yatak ve mavilerin yatak.
Evet. O.
Bizim yatak korunmalı, onların yatak gitmeli. Umut istiyorsan kanka sen base'de kal.
Evet, gitme.
Buraya gelenleri öldürürsün. Hani buradan kırmızılara falan rush gelecek.
Tamam.
Ben çok güzel biliyorum.
Tamam. Tamam. Zaten ya kırmızı gelir ya sarı gelir ya da zaten mavi gelir.
Sarı kalmamış ki. Sarılı ölmüş.
Hepsi mi?
Kırmızılardan 3 kişi kalmış. Mavilerden de yatak kırılmamış.
Evet, yani hepsi kalmış mavilerde.
Yani hepsi var. Aynı bizim takım gibi yani.
Ha, aynen.
Ben şöyle biraz bir tane de kanka uçuç da alayım. Gel sen de bizim base'e. Geldin mi?
Yani
Tamam. Ben de şöyle biraz uçuçumu da alayım.
ben uçuş alayım mı?
Aa, yani almak istiyorsan al hani. Adam görürsün gidersin. Şimdi ben mavilere gideceğim.
Ha dur, bir tane de ok alayım değil mi?
Sen rush'a mı geldin?
Ha nasıl geldim ben?
Ha, tamam.
Bir tane zaten.
Umut ben o merdivenlerden yukarı çık, o yoldayım ben. Merdivenlerden yukarı çık. Hani bizim base'in orada merdivenler var ya.
Lan ben merdivenden çıkmadım. Bak abi.
Ben oradan çıktım.
Ha tamam.
Bak orada yol yapıyorum. Yukarıdan yol yapıyorum. Arkadaşlar Bed Wars'ta yukarıdan yol yapın her zaman. Çünkü hani rakiplerinizin sizi görmesi daha da zor oluyor. Mesela ben her zaman yukarıdan yol yaparım oyunda.
Ha, evet ben de şahidiyim.
Yani ne zaman oynasam şu oyunu hep yukarıdan yol yaparım. Yani çünkü yukarı yol önemli.
Sen buradan mı gidiyorsun buradan mı?
Hı?
Düşünmüyorum.
Bizim base'den. Bak, bak şuradan şuradan.
Buradan.
Hı hı. Oradan gel.
Hatta blok koyuyorsun.
Hı hı. Blok koyarak gidiyorum.
Ha, mavilere geldin.
Daha gelmedim.
Yani yaklaştın. Kılıçları çıkaralım ve bismillah diyerek. İnşallah sen busun.
Tamam çıkar.
Bak bir. Atladın mı?
Hı hı.
Ha tamam, atladıysan ah. Tamam. Tamam. Ne oğlum, maviler yok. Aa, kırmızılı gördüm.
Öldürdüm.
Kırmızılı gördüm kanki.
Mavili yok. Ya bizim base'e git.
Ha bir tane var, bak bak bak. Mavili de gördüm. Hop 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 hop.
Mavili falan onlar kırık. Şu anda tek yatağı olan biziz. İki takımı ben kırdım.
Aa bizim yatak da kırılmış ya. Of.
Yatağımız yok artık.
Artık at.
Evet.
Ben uçukla atladım, canım çok azdı çünkü.
Benim uçuçum var mıydı? Almış mıydım ben Umut?
Bilmiyorum ki. Ha, ben öldüm.
Ben sana aldım dedim mi? Ben izle.
Ben izlemek Muhammed. O musun?
Evet o.
Hemen
Beni birkaç kişi öldürdü ya. Ben bir tanesini öldürdüm. Kırmızı da bana dalınca ben gittim zaten.
şöyle gidelim. Bu muydu sen öldürdüğün tanesi? Gel lan buraya.
Kırmızı bu ama.
Tamam mı?
Kırmızı olması lazım.
Mavi bu.
Bu kırmızı.
Kaç canı var lan bunun? Oha, adamın 30'a yakın canı var lan.
Bence şey aldı. Elmasla can alınıyor ya.
Oyundan çıktım ben.
Anladım.
Bence de. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Umut sözün varsa söyle.
Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu kapatıyoruz.